Permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom ve veri analizi konularını aslında T Y T, A Y T'de daha fazla önemli olan konuları kırk sekiz tane föyde bitireceğiz. Peki nasıl oluyor kitap, kitabımızın içinde, yani fasikülümüzün içinde aslında hem temel tekrarlar var hem genel tekrarlar var. İşte mesela birinci föyümüzde permütasyona başlıyoruz. Özetimiz, örneklerimiz, ardından alıştırmalarımız, ardından testmatiklerimiz. Teker teker permütasyonu toplam on dört föye böldük. Yapamadığımız her sorunun çözümü videolu bir şekilde karşımızda. Ardından kombinasyona geçiyoruz. Ardından peki arada tek, e, arada tekrar tek testlerimiz de var. Temel, orta, ileri ve sınav tarzı olmak üzere. Ve en sonunda da bütün bu föyleri bitirdikten sonra, bütün konuları bitirdikten sonra genel tekrar testlerimiz var. Temel, orta ve sınav tarzı olmak üzere gerçekten sınavda gelebilecek tarzda sorularla bütün konuları tekrarlayıp E, permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık ve veri analizi üzerine bütün e, öğrenmemiz gerekenleri bitirmiş oluyoruz. Hadi bakalım şimdiden başarılar.